Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü değerli, kıymetli dostlarımız, takipçilerimiz. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, inayeti hepinizin, hepimizin üzerine olsun inşallah. Kıymetli dostlar, Rabbim nasip ederse yine yeni bir serimizle sizlerle beraber olacağız. Atasözlerini işleyeceğiz. Bakalım bu atasözlerindeki hikmetler neler? Rabbim nasip ederse bu serimizde de iki iki konularla işleyeceğiz. Yani iki atasözüyü tek bir video halinde, tek bir podcast halinde sizlerle buluşturacağız. Elimizden dilimizden geldiğince. O zaman hazırsak bu serinin ilk iki atasözüyle yolumuza ya Allah Bismillah diyerekten başlıyoruz. Evet, güzel bir atasözü. Söz gümüşse sükût altındır. Susmak bazen konuşmaktan daha iyi sonuç verir. Bu anlamda kullanılan atasözüne söz gümüşse sükût altındır deriz. Genellikle bu sözü aşırı öfke anında veya çetin bir imtihanın ilk anlarında sınanan insanları sükunete davet etmek için söyleriz. Allah'ın rızasının veya gazabının hangi sözde olduğunu bilmediğimizi anlatmak için de bu sözü kullanırız. Ayrıca namaz esnasında kıyamdayken yapmış olduğumuz münacatın adına da kunut deriz. Kunut nedir? İtaat ve sükût etmek demektir. Ama nasıl sükût etmek? Nasıl oluyor? Zorda, darda. Darda kalmış bir kulun aczini, derdini, şikayetini namaz içinde dua ya da beddua şeklinde Allah'a arz etmesidir. Sakın bu sözlerimizden hiç kimseyle konuşmayacağımız anlamı çıkarılmasın. Konuşmak bizim için bir zarurettir. Hemen hemen herkes dar ağacındaki kelimeleri kullanarak bir cümle kurar. Ve kurduğumuz bu cümleler bizim kişiliğimizi, duygularımızı yansıtan birer aynaya dönüşüverir. İşte bu yüzden ağzımızdan çıkan her kelimeye dikkat etmeliyiz. Güzel düşünmeliyiz, güzel konuşmalıyız ve gerektiğinde sükût etmesini de bilmeliyiz.
Gerçi sükût etmek bazıları için dünyada yapılması en güç şeylerden biridir. Hatta kimileri için imkansıza yakındır. O sebeple birileri çıkıp da size şöyle diyebilir: Sükût etmek de neymiş canım? Hiç öyle şey olur mu? Olur olur. Hem de çok güzel olur. Zaten sükutunuzdan anlamayan kelamınızdan da bir şey anlamayacaktır. Her ne kadar kişi sözden ibaret olsa da sükutun da kendine göre bir lisanı, daha doğrusu bir hali vardır. O sebeple sükût edenin haline bakılır ve ne demek istediği bir şekilde anlaşılır. Sükût ehli kimdir derseniz, kendi içine dönüp kalbinin sesini dinleyen kişidir deriz. İyi de kalbin sesini duymakla bir insanın eline ne geçer ki? Neler geçmez ki? Öncelikle böyle birinin eline tefekkür aleminin anahtarı geçer. Bu alemden içeri girenler ölüm ve ötesini düşünmeye başlar. Ölüm ve ötesini düşünen biri de maleyani sözlerden, yani boş sözlerden korunmuş olur. Boş konuşup da cümleleri yormaz yani. Ayrıca ölüm ve ötesini düşünmek hayata sıkıca tutunmamızı da sağlar. Evet, yanlış duymadınız. Hayata sıkıca tutunmanızı da sağlayacaktır. Bir mütefekkirin de dediği gibi ölümü hatırladıkça yaşar insan. Ölümü hatırladıkça hayatı unutmaz. Kendini unutmaz, hakikati unutmaz. Şimdi de hakikati unutmayan birinin konuştuğunu veya bir şeyler yazdığını düşünelim. Acaba ortaya nasıl bir tablo çıkardı? Hemen söyleyeyim. Sükutu altın olan biri konuşmaya başladığında bize kalp ülkesinden inci mercan getirirdi. Literatürde biz buna şiir deriz, sohbet deriz, hikmet deriz. Ortaya çıkan tabloya da medeniyet deriz. O halde ataların söz gümüşse sükût altındır sözüne kulak verip kendimize çeki düzen verelim ve köklü medeniyetimizin üstüne birkaç taş da biz koyalım. Tabii ki bunun için değişime hazır olmalıyız. Sahi bunun için ne yapmalıyız? Kesinlikle düşünmeden konuşmamalıyız. Ve konuşurken de insanlara bıkkınlık veren uzun cümleler kurmaktan sakınmalıyız. Şunu da unutmayalım ki bir toplum kendisindekini değiştirmedikçe Allah onlarda bulunanı değiştirmez. Diliniz tatlı, sükutunuz hakikatli olsun.
Evet dostlar. O zaman bugünün ikinci bir atasözünü de sizlerle beraber paylaşmak istiyorum. Bu serimizde de iki iki inşallah böyle devam edelim diyoruz. Bu atasözümüz ne peki? Güncel hayatta da çok fazla kullandığımız bir atasözü. At ölür meydan kalır, yiğit ölür şan kalır. Yaşarken iyi işler yapılmasını ve iyi ad bırakılmasını teşvik etmek ve insanları iyi yönde çalışmaya özendirmek için at ölür meydan kalır, yiğit ölür şan kalır deriz. Buradaki kastedilen şan, ün, şöhret gibi bir şey değildir. Yiğit bir kişinin öldükten sonra ardında bıraktığı iyi iş, izler onun şanı yani eseri olur. O sebeple bu atasözünü eserleriyle adından söz ettiren kimselerden bahsederken veya şanlı tarihimizdeki kahramanları yad ederken de dile getiririz. O kahramanlar ki kadınıyla, erkeğiyle verdikleri destansı mücadele sayesinde şanlı bir tarih yazmışlardır. Onlar kadar olmasa da bizim hayatımızda da zorlu mücadelelerin izleriyle doludur. Bizi güçlü kılan çabalardan biri de kendi nefislerimizle olan mücadelemizdir. Bu mücadele insanın kendisiyle, hırslarıyla, bitmek tükenmek bilmeyen istek ve arzularıyla imtihanından başka bir şey değildir. Hiç şüphesiz bu imtihandan en az hasarla çıkacak olanlar nefis denilen alanda iyilik ve fazilete yer açan kimselerdir. Bunlar iyi işler yapan ve adlarının hakkını veren güzel insanlardır. İşte kahramanlıklarıyla övündüğümüz ecdadımız da böyle yapmıştır. Gürül gürül akan pınarlar, medreseler, hamamlar, yollar, köprüler ve kervansaraylar hep bu mücadelenin eseridir. Peki ecdadımız iyilik ve fazilete yeterince yer açmasaydı ne olurdu? Maalesef o zaman da gözleri dünya hırsından kör olurdu. Bize de tıpkı birileri gibi Süpermen, Örümcek Adam, X-Men türünden hayali kahramanlar üretmek düşerdi. Oysa bizim hayali bir tarih veya kahraman üretmeye değil, yalnızca doğruyu öğrenmeye ihtiyacımız var. Bundan sonra da olmaya devam edeceğiz inşallah.
Bugün pek çok ülke dilini, tarihini, kültürünü ve örfünü unutmadıysa bunda atalarımızın engin hoşgörüsünün katkısı vardır. İnsan sormadan edemiyor. Atalarımız asırlara damgasını vururken biz bu mücadelenin neresindeyiz? Gözleri kör eden dünya arsından yeterince korunabiliyor muyuz acaba? Tabii ki bu sualin cevabını herkes kendi içinde verecektir ama şunun altını da önemli çizmek isterim. Eğer bizi güçlü kılan o mücadeleden vazgeçersek, yani nefsimizin istek ve arzularına dur diyecek kadar çelik bir iradeye sahip olmazsak, insani yönümüzü işlevsiz hale getirmiş oluruz. Bu yönünü köreltenlerin dünyayı nasıl da ateşe verdiğini görmektesiniz değil mi? Uzun lafın kısası, ardında iyi iz bırakmak isteyen herkes kendini ilgilendirmeyen meseleleri terk etmek zorundadır. Zaten kendisini ilgilendirmeyen şeyleri terk etmesi kişinin iyi Müslüman oluşundandır. Peki bırakmamız gereken o lüzumsuz şeyleri terk ettiğimizde ne mi olur? Neler olmaz ki? Hayatımızda bilime, sanata ve kültüre biraz daha yer açmış olur ki açılan bu yerden yeni Sinanlar, Ali Kuşçular, Sabuncuoğlu, Şerafettinler, Oktay Sinanoğlu ve Aziz Sancarlar gibi değerlerimiz yükselir. Yükselen her değerimizde ortaya güzel ve bir o kadar da kıymetli eserler çıkar. Adınız şanlı, eserleriniz de kalıcı olsun inşallah. Evet kıymetli dostlar, yepyeni bir seriye başladık dediğimiz gibi Atasözleri serimiz. İnşallah Teala bunların hem manevi boyutlarına sizlerle beraber bu serilerimizde bakacağız. Elimizden dilimizden geldiğince. Kıymetli dostlar, kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı, güzel de bir beğeni atmayı, yorumlarda da görüşlerinizi bildirirseniz çok çok mutlu olurum. Şimdiden hepinizi çok çok teşekkür ediyorum. Hepinizi de emanetlerin en güzeli olan Mevla Teala'ya emanet ediyorum. Efendim ben Halil İbrahim Çakı. Sürçülisan ettiysem affola. Bir sonraki videomuzda, podcast'imizde sizlerle beraber oluncaya dek cümleten fi emanillah. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.